Merhaba, şimdi bugün biraz iğrenç gözüküyormuşum. Bunu şu an kameraya açınca fark ettim. Kimse bana söylememiş. Şimdi bugün yine Mert yok, üzücü. Bir vlog çekeceğiz. Şimdi Derin ODTÜ Kıbrıs'ta okuyor. Defne mezuna kaldı. Biz hepimiz aynı yaştayız, aynı okuldayız. Mezuna kaldı. Şimdi Defne'ye İstanbul'da üniversite gezdireceğiz. Şimdi ilk Yeditepe'ye gideceğiz. Bugün, yarın Özyeğin'e gideceğiz. Şimdi böyle Yeditepe'ye giderken çekeceğim. Hem de arkadaşlar şimdi <laughs> Yeditepe Üniversitesi'ne geldik. Bize böyle bir şey verdiler. Giriş için. Ya dedik biz almayacağız, istemiyoruz falan. Yine de verdiler. Şimdi bakın buralar ana bina. Ben yine çekeceğim. Şimdi mühendislik fakültesine gidecekmişiz. Aslında Defne'nin mühendislikle bir alakası yok. Ama yine de oraya gidiyoruz. Defne şu an ilk gördüğün izlenimin ne?
Ben beğendim. Güzel yeşillik.
Değil mi? Şu an güzel.
Şu an güzel yeşillik.
Bu arada biraz yorucuydu. Çok yürüdük yani.
Evet, gerçekten yorucu spor.
Ama ormanı falan güzel değil mi?
Ama spor anlamında geliştireceğini düşünüyorum.
Evet. Tamam şimdi
Artı bir.
şeye gittiğimizde ben devam edeceğim.
Ne yapmışsın?
Evet şu an derin eleştirilerin var mı okula karşı?
Şu an çok bölümle ilgili böyle şey bilgi aldık ama bu yokuş beni gerçekten çok sıkar ya.
Biz. Evet.
Kendi okulumda da zaten bir yokuş çıkıyorum ve bu bile beni çok üzüyor.
Ay hiç sevmem yokuş. Benim evime de çıkmayan yani yokuş. Hayır. Evet arkadaşlar. Defne bana sinematik diye bir efekt bir şey gösterdi iPhone'a. O yüzden videomuzun bir 5 dakikası kötü oldu. <laughs> Sağ olsun Defne. Bakın ringler var. Bu arada Kadıköy'den falan buraya ulaşım çok da zor değil. Tek otobüs. Rahat yani hani. Bu kadar şimdi insanlar geliyor, biraz utandım.
1,5 saat.
Burada okuyanlara Allah sabır versin. Yani okul inanılmaz yokuş. Maalesef. Yani bence kötü eksi. Uzak diğer eksi. Bir de Bazı bölümlerin tanıtımını sevmedim. Mesela son dinlediğimiz tanıtım hoşuma gitmedi ve mesela evet yani hiç hoş değildi.
<laughs> Ben Defne de sevmedi gibi.
Bazıları güzeldi, bazıları kötüydü ya. Her bölümden aynı efektifliği göremedim tanıtımdan. Şimdi okul bu arada çok yeşil ve okul temiz. Yerde asla çöp yok. O güzel. Yani çok temiz, tertemiz dedim ve şurada beyaz bir şey var ama bunu da biraz etraf çekeyim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yurtları ben çektim. Bütün ikili odaları çektim. Birileri gezmedik biz. Odalar bu fiyatlara ya inanılmaz güzel. Derin kıyaslama yapmak için ODTÜ Kıbrıs yurt odan kaç kişilik ve kaç liraydı?
4 kişiliği 60 bine
Aha. Düşün, 4 kişilik 60 bin lira. Bu yurt 2 kişi kendi ayrı odaların olduğu ve ağaçları gördüğün oda 56 bin lira.
kendi
Ve bence çok çok güzel, çok uygun.
30 bini de vardı.
Çalışan kadın da çok tatlı. Ben odaları bayağı beğendim yani. Çok şey.
Bayağı güzel.
Bir de hani İstanbul dışında yaşıyorsan eğer, mesela Defne Ankara'dan gelecek. Hani direkt yurtta çıkıyormuş.
Evet, öbür kız da öyle dedi.
O konuda hani hiçbir sıkıntı da yok.
Hı, yurt çıkıyor zaten.
Değil mi? Ben çok beğendim.
Evet.
Çok güzel. Şimdi biraz oturacağız buralarda. Sonra gideriz artık zaten. Yurdumuza baktık.
Gideriz.
Okulu gezdik.
Yok.
Yok. Evet, günaydın. Bugün ikinci günümüz. Özyeğin'e gidiyoruz. Özyeğin'e gitmek için de şöyle yapıyoruz. Buradan Beşiktaş'tan Üsküdar'a vapurla geçip Üsküdar'dan Ümraniye'ye gidiyoruz. Orada bir Metro Garden AVM varmış. Orada shuttle'lar kalkıyormuş. İşte 1'de ve 3'te galiba, biz onlara baktık sadece. Oradan Özyeğin'e gideceğiz. Orayı gezeceğiz bugün de. Defne Özyeğin'e düşünüyor çünkü. Öyle. Uçak var mı galiba? Yok, şimdi çıkıyoruz. Defne endüstriyel tasarımcısı.
Bir tane özü hayatımız 23-24 yılı
Şey mi? Ne var içinde?
bölüm tanıtımları var. Kulüpleri tanıtmışlar bence. Hocalar vardır. Mesela Özü X diye bir yer vardı. Orayı göstermişler.
Gezmiştik.
Gezmiştik evet. Oraları göstermişler. Güzel. Ben okurum şimdi bunu biraz. Spor tesisleri.
Kesin okur.
Vallahi okuyayım. Bir bez çanta. Dönemi bilgilendirme broşürü.
Ama sen aynen tercihten.
Bu broşüre bakarız. Burada bölümlerin yurt fiyatları yazıyor. Yurt fiyatları yazıyor.
Oo bak bu iyi.
Bu güzel. Buradan bunu çek.
Bunu çekelim.
Buradan bölüm fiyatları yazıyordur büyük ihtimal.
Başka?
Bizim yerimize oturmuş o sizin rezil olduğunuz çocuklar. Bir tane uluslararası ve ulusal sıralama özü. Ha, dünya sıralamalarında özünün sıralamalarını gösteren bir
Herkes de bize bakıyor ve tanıtım yapıyoruz. Ben de video çekiyorum falan. Tamam devam et.
Ben dalga geçiyorum. Neyse.
Devam et.
Tamam. Böyle bir şey.
Şimdi buraya ben girdim. Defne'yi küçük bir susturdum. Kapanışı çekmemişim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.